Nerede bu ablan? Ara bakayım şunu.
Kendin ara.
Yeter ama ha. Okulu astın diye aferin diyecek halimiz yok herhalde.
Senin bana hiç aferin diyecek halin olmadı ki dede. Olmayacak da zaten. O yüzden rahat ol. Ben umudumu kestim.
Baban mı dolduruyor seni? Ha? Bak onunla görüşüyorsan eğer...
Görüşmüyorum. Görüşmeyeceğim de. Bir daha yüzünü falan görmeyeceğim. Tamam mı? Mutlu musun?
Ne yaptı? Hı? Sana bir şey mi yaptı? Bak o pislik kılına zarar verdiyse...
Vermedi. Hiçbir şey yapmadı bana.
Öyleyse niye bu haldesin oğlum?
İnci?
Bir daha Han'a ya da Ege'ye ya da sevdiğim herhangi birine yaklaşmaya kalkarsan, bir daha benim eşimden para istemeye kalkarsan seni o mafya bozuntularından önce ben öldürürüm. Duydun mu beni? Uzak duracaksın bizden.
Ben sizden uzak dururum İnci. Ama sen de o adamdan uzak dur. Kendi iyiliğin için.
Ay gerçekten inanılmazsın ya. Yes. Bana diyecek söz bulamıyorum. Nutkum tutuluyor. Nasıl bir insansın sen ya? Şantajla para kopardığın adama bile çamur atmaya çalışıyorsun.
İnci beni dinle.
Ödün kopuyor değil mi mutlu olacağım diye sana rağmen? Dayanamıyorsun. Ben sana rağmen insanlara güvenebilmeyi öğrendim. Sana rağmen sevebilmeyi öğrendim. Bunu benden almana izin vermeyeceğim. Yapamayacaksın bunu, başaramayacaksın.
Göründüğü gibi biri değil o İnci. Parası, pulu, işi, mevkii. Hiçbirinin bir önemi yok. Hasta o adam İnci. Hasta. Vakit varken dön. Kurtar kendini ondan.
Artık kızmıyorum sana. Sadece acıyorum. Sonra arayayım ben.
Esat'la konuştum.
Ee?
E'si...
Ee Esra?
Ya şimdi şöyle.
Yarın konuşalım istersen.
İnci, ben senin haklı çıkmandan korkuyorum.
Ne demek bu?
Ya tam açıklayamam ama Esat bana bir şeyler anlattı. Tabii çocukluklarında olan şeyler bunlar ama...
Yok açık açık anlat Esra.
Geçmişinde bir takım sorunlar yaşamış olabilir. Yani şimdi sana bunları anlatıp seni huzursuz etmek de istemiyorum. Sonuçta belki de duyduğunda gülüp geçeceğin şeyler bunlar. Ama yani... Bana pek öyle gelmedi. Sanki öfke kontrolüyle ilgili ya da böyle fazla sahiplenmekle ilgili bazı sorunları olmuş olabilir.
Ne yaptın? İkna edebildin mi Ege'yi? Dedene bir şey anlatmadı değil mi?
Sana ilk ve son kez bir şey soracağım. Tek istediğim doğruyu söylemen. Gerçek ne olursa olsun.
Tamam. Sor.
Benden gizlediğin ya da bilmem gereken önemli bir şey var mı?
Ne gibi? Başka bir kadın var mı diye mi soruyorsun bana?
Tekrar ediyorum. Sana dair benim bilmem gereken, korktuğun için ya da utandığın için bana söyleyemediğin herhangi bir şey var mı?
İnci biri bir şey mi dedi sana? Sanki kafan karışmış gibi.
Cevap bekliyorum.
Babana para verdim. Bir kez değil, iki kez. Bunu diyorsun eğer.
Başka?
İnci, ben gerçekten neyi kastettiğini anlamıyorum. Biraz ipucu verir misin?
Uf, ben neden böyle hissediyorum ya?
Nasıl?
Yanlış bir şey var gibi.
Ben de tam olarak böyle hissettim. Seninle ilgili. Yanlış bir şey var dedim. Güvenmedim sana.
Ne?
Hem de hiç güvenmedim.
Hep bir yanlışlık aradım. Acaba ne zaman hata yapacak? Ne zaman beni hayal kırıklığına uğratacak dedim. Ama sonunda anladım ki böyle bir şey olmayacak. Çünkü sen gerçeksin İnci. Senin gülümseyişin, masumiyetin, her şeyin gerçek. O içimdeki his neymiş biliyor musun? İçime sindiremediğim. Mutlulukmuş. Mutluluktan korkuyormuşum ben. Hayat bu kadar güzel olamaz. Ne zaman bir felaket olacak diyormuşum. Ama olmadı işte. Hala birlikteyiz. Birbirimizi seviyoruz. Biz sadece mutlu olmaya alışık değiliz. Güvenmekten korkuyoruz. Ama öğreneceğiz. Birbirimize öğreteceğiz. Ben elimden geleni yapacağım, söz veriyorum. Bizi korumak için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağım.